Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün somon gravlax yapıyoruz. Gravlax yapması çok kolay ve hızlı olan fakat yemek için beş gün beklemeniz gereken, beklemeye değer bir lezzet. Önce somonlarımızı güzelce yıkadık, kılçıklarını ayıkladık, yağlarından arındırdık ve havlu kağıt ile güzelce suyunu aldırdık. Sonra birer ölçek kaya tuzu ve şeker. Kaya tuzunuz çok iri ise biraz döverek inceltebilirsiniz. Biraz tane karabiber kullanacağız. Şöyle çok hafif havanda ezelim. Güzelce karıştırdıktan sonra karışımımızı balıkların üzerine gezdirelim. Suyunu tamamen aldırmak çok önemli. Biraz kurumasını bekleyin. Kılçıklarını tamamen temizlediğinizden emin olun. Çok lezzetli ve de çok besleyici olan bu gravlax'ı hazırlamak beş dakika, fakat yemek için beş gün bekliyoruz. Biraz biberiye kullanıyorum. İstediğiniz taze baharatlar ya da kuru baharatlar, damak zevkinize göre her şeyi kullanabilirsiniz.
Dereotu,
Taze zencefil, kişniş gibi istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz taze olarak, tohum olarak. İsterseniz sade yapabilirsiniz. Ben biberiye kullanıyorum. Tek tek poşetlere düzgünce yerleştirelim. Şu havasını alarak katlıyoruz.
Derinliği olan bir kaba yerleştiriyoruz. Üzerine bir ağırlık koyuyoruz. Ve dolapta beş gün bekletiyoruz. Buzdolabına alıyorum. yirmi dört saat geçti. Üstünden koyduğum ağırlıkları alıyorum. Bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi suyunu bırakmış. Üzerinde kullandığınız tüm baharatları güzelce temizliyoruz ve tekrar kurulayarak poşetlerin içine yerleştiriyoruz. Ters çevirerek tekrar yerleştiriyorum. Ağırlıklarımı koyuyorum. Ve buzdolabına alıyorum. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi hiç suyunu vermemiş. Demek ki kurumuş. Ters çevirerek tekrar kutuluyorum. Üçüncü gününde tekrar buzdolabına koyuyorum. Beşinci gündeyiz. Üzerindeki ağırlıkları alıyorum.
Bakın gördüğünüz gibi hiç suyu yok. Tamamen kuru durumda. Beşinci gündeyiz ve artık yemeğe hazır. Derin dondurucudan çıkarttığınız gravlax'ı kesmek, böyle ince kesmek daha kolay oluyor.
Derin dondurucuda istediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz.
Çok keskin bir bıçak olması gerekiyor. Tarifimi beğendiyseniz destek amaçlı sayfama abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıda küçük yorum bırakmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler, sevgiler.